Devam edelim. Buna göre buradaki kardeşimiz hangi yolu izleyemez? Dikkat edelim. Bizim Snell yasamız var. Snell yasasında yasasında M bir sin theta bir, N iki sin theta iki denmez miydi? Denirdi. Bulunduğu ortamın kırılma indisi, bulunduğu ortamın oraya giriş açısı şeklinde söyleyeceğiz. Ve bu açıların dikkat edersek dar açı olmasına bakmalıyız. Ne diyoruz? Dar açı olmasına bakmalıyız. Şurada derler. Kırılma indisiyle o zaman şu açı birbiriyle nedir? Ters orantılıdır. Niye? Bunlar çarpım durumunda. Sinüs teta bir yaklaşımını teta bir küçük açı yaklaşımına da uydurursak ne yapar burada? Bunlar birbirine eşit olur. O zaman M bir ile teta bir birbirine ne yapmış olacaktır? Birbirine yaklaşık ters orantılı bir şekilde gelecektir. O zaman ne diyeceğim? Ben buradan buraya gelebilirim. Buradan şurayı yalayarak geçebilirim. Ne yaptı? Ortamdan hani şu normal gel normale uzaklaşarak veya normale yaklaşarak bir yol izleyebilir. Ama bir yolunu niye izleyemez? Şuradan tam dik gelmiştir. Böyle bir dik gelme olayı yok. Muhakkak bir dar açı veya geniş açı yap- yaparak oradan süzülüp gitmesi lazım. Dolayısıyla cevabımız bir şeklinde gelecektir arkadaşlar.